Gazipaşa Zeytinada Mahallesi'nde 1984'te vatandaşa tapu verilmiş. Ancak 2004'ten sonra Orman Komisyonu çalışmalarıyla bu tapular iptal edilmeye başlanmıştır. Devletin bir kurumu "Burası senin." diyor, diğeri "İşgal etmişsin." diyerek iptal ediyor. Böyle çelişki mi olur? 50-60 yıllık muz bahçeleri sökülüyor, bazı vatandaşlarımıza hapis cezası veriliyor. Atalarından kalan yerlerde insanlar işgalci durumuna düşüyor. Bu araziler hak sahiplerine bedelsiz verilmelidir. Bu mümkün değilse güncel rayiç bedeller üzerinden tazminat ödenmelidir. Zeytinada ciddi bir su kriziyle karşı karşıya. Çiftçiler kazançları neredeyse tamamen suya harcıyor. Bu nedenle Zeytinada, Güney, Yakacık, Muzkent, Göçük ve Kırahmetler'in su sorununu çözecek İnal ve Göçük göletleri bir an önce yapılmalıdır. Ayrıca Gökçeler Barajı'nın suyu hala boşa akıyor. Bu sudan Zeytinada ve Güney'e bağlantı hattı verilmesi su krizini kalıcı olarak çözecektir.